Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü arkadaşlar, üçüncü orucu tutuyoruz. Bütün İslam aleminin, oruç tutan arkadaşlarımızın, hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun, hayırlı olsun inşallah. E, tabi Ramazan dolayısıyla bizim çalışma saatlerimiz de biraz, biraz esnedi arkadaşlar. Artık erken gidip erken gelmiyoruz. Onun yerine ben şahsen e, geç gidip geç gelmeyi tercih ediyorum. E, şu anda saat bir. İşte birde gideceğim. E, beşe altıya kadar artık e, sürüm yaptığım arazinin durumuna göre çalışıp e, sonra geleceğiz.
O daha yarım değil mi?
Yok, doldu. yirmi litre. Bugün sürümümüzün ilk günü arkadaşlar. Şöyle bir depomuzu bugün bir Bismillah deyip dolduralım. Bu arada depomuz e, günlük bin lira yapıyor arkadaşlar. Günlük bin lira mazot yakacağız. Şu elimde görmüş olduğunuz çanta işte yirmi litre alıyor. İşte dört yüz, dört yüz, dört yüz elli lira falan yapıyor. Aslında biraz bugün onlardan da bahsedeceğim. O konuya da gireceğiz arkadaşlar. Çünkü dertliyim işin açıkçası. Biraz size içimi de dökeceğim bu konuda. Şu mazotumuzu bir dolduralım arkadaşlar. Buradan e, ilk burada Kilis'te, Kilis merkezde bir zeytinliğim var. E, onu süreceğim. Burada bizim Tibil dediğimiz Tibil tarafında. Onu bugün süreceğim. Ondan sonra yarın traktörü köye götürüp bırakacağım. Ondan sonra traktör orada kalacak. Ben e, gidiş geliş yapacağım arkadaşlar mazotlarla ben. O şekilde e, sürümü tamamlayacağız. Şimdi şu depomuzu dolduralım. E, yine kayda gireriz arkadaşlar. Şimdi e, şimdiden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, görüşürüz.
Evet. <clears throat> Arazimize geldik. E, sürüme başladık arkadaşlar. Şöyle e, üst taraftan beri geldim. Sadece şu aralarda birer hat e, gideceğim kaldı. Yani zeytini şöyle sağlı sollu baranladım. Sadece ortalarda e, bir hat kaldı arkadaşlar. O da bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş kez daha gidip gelince e, hayırlısıyla bitiriyoruz. Şimdi e, biraz daha ben bu mazot masraflarından, gübre masraflarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bu görmüş olduğunuz benim depom. Yani ben bir gün akşama kadar arkadaşlar kırk beş litre, kırk litre, işte arazinin o günkü ağırlığına göre kırk ya da kırk beş litre e, mazot yakıyorum. Bu da gidiş geliş bana ortalama günlük bin lira gibi e, bir maliyet e, çıkarıyor. Şimdi ben e, her sene dört kez beş kez arazilerimi süren e, bir kişiyim arkadaşlar. E, siz de belki takip eden arkadaşlarımız bilir. Yani her fırsat buldukça, her arazim e, sürüme ihtiyaç duydukça sık sık sürüm yaparım. Sürüm yapmasını severim arazi için. Ki arazinin, zeytinin de arkadaşlar, sadece zeytin değil, bütün e, yaptığımız meyvelerin, sebzelerin hepsinin canı sürümdür. E, şimdi benim yılda altmış gün, e, her, her seferinde on beş günden arkadaşlar dört kez sürüm yaptığımda altmış günlük e, bir mazot masrafım var. Ha bu yıl bunun on binini, on yani on gününü kıstık. Çünkü zemheri sürümü süremedik arkadaşlar. Kardan, kıştan, kıyametten zemheri sürümünü süremedik arkadaşlar. Onun için şu anda Nisan ayının bugün üçü. Yani ben şu anda dördüncü sürümü yapıyor olmam lazımdı ama bu yıl ilk kez daha ilk sürümü yapıyoruz. Şimdi bunu baz aldığımızda arkadaşlar benim bu yıl elli bin lira mazot masrafım var. elli bin lira. on bin lira da hasat, hasatta kullanacağım mazot var. Yani hem fıstık hem zeytin hem de üzüm hasadında toplam on bin liralık mazot kullanacağım. Yani burası benim evime on bir kilometre arkadaşlar merkezden geliş. Buraya gelip gitmek için benim traktörüm yüz elli lira mazot yakıyor. Yani sadece buraya boş gidip gelsem yaktığım mazot yüz elli lira. Zaten altı litre yakıyor, hesaplarınızda yüz elli lira yapıyor. Ee, şimdi elli bin lira Sürüm için mazotum var. on bin lira da hasat için altmış bin lira. Şimdi gübre kullanmıyor, kullanmadık arkadaşlar. Bu yıl alamadık sağ olsunlar. on yedi on sekiz bin liralara çıkınca gübre, o işten vazgeçtik. Ee, bir de gübre aldım mı farz edersek gübreyle mazot maliyetim benim yılda yüz bin lira. Ben bu yüz bin lirayı harcayabilmek için arkadaşlar yıllık beş yüz bin lira gibi bir ticaret yapmam lazım. Onu da daha ben yaşım otuz altı otuz yedi oldu. Daha ben öyle bir kazanç bu işte görmedim işin açıkçası. Ha, çok şükür çok kötü değiliz ama dediğim gibi böyle bir kazançlar yok. Kendimizi idare ediyoruz. Ee, şimdi hal böyle olunca arkadaşlar, yani ben bu maliyetlere, e, bu girdilerle bu çiftçiliği yaptığım sürece e, özellikle tüketici arkadaşlara söylüyorum. Sizin ucuz herhangi bir şey alıp tüketmeniz mümkün değil arkadaşlar. Yani imkansız. Ben yani şu ağacında zeytini atıyorum kırk liraya elli liraya mal ediyorum. Siz bunu o yirmi beş otuz liraya yiyemezsiniz. Ee, yani bizi de kurtarması <laughs> lazım. Yani tamam üretici de düşünüyoruz ama artık o, o iş biraz da geçti arkadaşlar. Ben açık konuşuyorum bakın sizinle. E, altta kalanın canı çıksın modundayız artık ülke olarak. Durumumuz bu hale, bu hale geldi. Kimse kimseyi düşünmüyor. Ki düşünemiyor zaten. Ancak herkes kendi e, geçiminden zaten aciz. E, kimse kimseyi düşünemiyor. Yani durum çok kötü. E, Avrupa her gün çıkıp açıklama yapıyor arkadaşlar. Önümüzdeki on sekiz ayın e, Türkiye'nin şey Türkiye değil pardon. Dünyanın gördüğü en e, kötü kıtlık olarak değerlendiriyorlar önümüzdeki on sekiz ayı. Yani bu on sekiz ayda bizim e, daha üretim yap, üretimi arttırmamız gerekirken e, şu anda maliyetlerden, girdilerden dolayı azaltmış durumdayız. Yani ben e, sürümüm düşünce haliyle alacağım mahsul de düşecek arkadaşlar. Yani toprağımı işleyemezsem toprağı kandıramazsınız. Yani ne yaparsanız yapın bu toprağı kandıramazsınız. İşte biz kendimizce biraz e, ekonomik önlemler alıyoruz diyelim. E, mecburen böyle oluyor. Çünkü ben dediğim gibi yüz bin lirayı harcayamam. Yani bir de bu yüz bin lirayı benim bu yıl harcayabilmem için geçen yıldan kazanmış olmam lazım. Yani benim e, bütçemde böyle bir paranın ekstradan fazladan duruyor olması lazım ki e, ben bu yıl bu parayı harcayayım. Geçen yılda zaten e, ürünlerimizi, sattığımız ürünlerimizin fiyatını siz biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani şaka gibi ya. Geçen yıl yedi yedi liraya ben mazota e, pahalı derken, gözüme gelirken bugün yirmi yirmi beş lira arasında e, mazot alıyoruz. Yani Brent petrol yükseliyor. Tamam, mazot aynı, aynı günde yükseliyor. Sonra Brent düşüyor arkadaşlar. Mazot düşmüyor. Brent yerinde <laughs> sayıyor, mazot yine düşmüyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Aslında söyleyecek çok şey var. Ama dediğim gibi e, artık öyle bir zamandayız ki altta kalanın canı çıksın. Şöyle şurayı da bir bitirip arkadaşlar. Hem videomuzu bitirelim. E, hem de şu aracımızı bitirelim çünkü saat saat beş olmuş. E, iki saat kaldı iftara. Zaten ancak bitir git diyene kadar iftar saati olur. Şöyle biraz sizinle sürüm yapalım.
Yani bu sürümler arkadaşlar tek kişi e, çekmesi çok zor. Bir kamera alacağız bakalım yakın zamanda inşallah kısmet olursa. E, o zaman daha kolay olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi buranın normalde ikinci sürümünün olması lazımdı arkadaşlar. E, ama bu yıl zemheri sürümü süremedik. Hep ben zemheri sürümünden de size bahsediyorum. E, sık sık videosunu da birkaç tane kanalımda videosu da var. Onu da e, isterseniz oradan izleyebilirsiniz. E, zemheri sürümü süremedik arkadaşlar. Onun da sebebi zeytini biraz geç bitirdik. Zeytin hasadını. E, akabinde de zaten kar, yağmur bastırdı bir anda. Bu yıl e, yağış kar olarak da iyi bir e, kış geçirdik işin açıkçası. E, bu, onun için bu yıl açık e, yani bir, bir sürümden kar ettik. O da düşündüğümüz zaman hani şöyle bir şey var. Zemheri süremedik ama arkadaşlar zemheriyi sürmemizdeki zaten yani zemheri sürümündeki yapmam, yapmamızdaki zaten amaç e, toprağın havadaki azotu daha iyi tutup bünyesine e, alabilmesini sağlamaktı. Onu da zaten kar e, azotlu yüzde yetmiş sekiz oranda azotlu yağdığı için arkadaşlar kar halletti. E, işin açıkçası o biraz da işimize yaradı. Yani hiç olmazsa böyle bu pahalılıkta bir sürüm kar etmiş olduk. Bu yıl buranın zeytini biraz gevşekti arkadaşlar. Çünkü geçen yıl e, derin sürüm yaptım. E, bu arada cinsimiz Trilye. Kendi çeşidi bir cinsimiz. E, geçen yıl derin yıl sürüm yaptım. Zaten bu yılda ancak şöyle görmüş olduğunuz gibi e, ağaçlarımız biraz toparladı kendini. Ama bu yıl e, güzel bir zeytin tutumu bekliyorum. Bakalım kısmet artık nasipte ne varsa o olacak. E, sürümü arkadaşlar biraz aslında birkaç gün erken olmuş. Sanki hafif <coughs> hafif daha böyle çamurluk var.
Onu da artık bu mevsimde çamurda sür-, sürüm yapılmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, biz bu bölgede kırlangıç çamuru deriz. Bu, bu, bu dönemdeki çamurlu toprağa. Ee, donar. Sürüm yaptığınız anda bu çamurlu toprakta sürüm yaptığınız anda dolar, şey donar. Bundan sonraki sürümlerinizin de hiçbirini arkadaşlar kaliteli bir şekilde yapamazsınız. Onun için bekleyeceksiniz çamurun e, biraz havalanmasını, toprağın biraz çekişmesini, ondan sonra sürüm yapacaksınız. Birkaç gün daha beklesem iyi olurmuş ama yok, şu anda da iyi yani görmüş olduğunuz gibi. Ama birkaç gün daha beklesem daha güzel olurdu. Ama buraya kadar da geldik, dediğim gibi buraya gelmeye sadece yüz elli lira mazot yaptık. İşin açıkçası bir daha gelmeyi göze alamam. Onun için bugün bunu iyi ya da kötü bitireceğiz. Şurada hafif bir ham yer kaldı. Şurayı bir alalım. Bahar geldi arkadaşlar. Artık doğa uyanmaya başladı. Şu anda çiftçiliğin en tatlı olduğu zamandayız. Hava güzel. Ondan sonra toprak çamur, toz, toz kalkmıyor topraktan. Yani tam çiftçiliğin en güzel dönemindeyiz. Ama şimdi bundan Haziran'ı da geçtikten sonra bir e, havalar kızar. O zaman bu işler işkence oluyor arkadaşlar. Alttan traktörün sıcağı vuruyor. Üstten güneşin sıcağı vuruyor. Alttan pulluk e, toprağa savuruyor, toz kalkıyor. Ne bileyim, çok eziyetli oluyor yazın. Ama kışın, yani şu dönem, şu dönemde ilkbahar, ilkbahar dönemindeyiz. İlkbaharda e, çok tatlı oluyor açıkçası. Yani şu anda dışarıda gören herkes bu işi yapabileceğini zanneder. Ama dediğim gibi yazı görene kadar.
Burada bir az bir işimiz kaldı arkadaşlar. Bir saat yani sürer sürmez. Evet, bu videomuzdan da e, sizlere aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. E, umarım söylediğim sözleri yanlış anlaş, anlayan arkadaşlarımız olmaz, olmamıştır. Yani ben gerçekleri söyledim. E, inanmayan yalan söyleyeyim diyen varsa arkadaşlar, e, açıp pert yani ya da bir petrolün önüne gidip mazot fiyatlarına bakabilir. Ya da Mart e, Mart mıydı? Evet, Mart ayının biri ile otuzu arasındaki Brent petrol değişimine ve bizim aldığımız e, mazotun, benzinin değişimine de bakabilir. İnanmıyorlarsa. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Farklı bir videoda yine görüşmek dileğiyle. Ee, tekrar artık söylüyorum. Ee, hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları e, inşallah kabul eder. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.